2025 yılının son videosundayız gençler. 2026 yılı mesajlarınızı paylaşın bari.
Senenin sonu. Yapayım mı? Yapayım mı şakayı?
Yapma.
Seneye bir daha görüşürüz.
Ya oğlum.
Çakarı da var mıymış Mercedes?
Evet. <laughs> Haydariler alındı, mezeler alındı, bir sürü şey alındı. Yanına da bir tane ayran koyduk.
Hı. Kazarken kazarken küt diyor, böyle bir künk gibi bir şeye denk geliyor kazma, tamam mı? Lan aa diyor, bulduk diyor dayı, tamam mı? Daha hızlı kazmaya başlıyor.
Yalçın diyor yarım saatte diyor gittim geldim diyor buraya kadar kazmışlar.
<laughs> İki adam boyu kazmışlar yani. Kanter içinde ama her yerinden. <laughs> Ha, dünyanın en fakir insanı sen miydin? <laughs> Siyasetçinin şeyini görüyorum mesela. Yani eski
Neyini?
Kasetleri çıkıyor.
siyasetçiler var ya, kasetler var. Ben siyasetçinin götünü ben niye görüyorum ya? Ya abi bak ben buna vallahi çok sinirlerim bozuluyor ya. Twitter'ı bir açıyorsun X abi, kaydırıyorsun. Bilmem kimin götü, bilmem kimin bilmem nesi, bilmem... Ya sürekli gözümün önünde. Ben bunları niye görüyorum ya?
Ben de okudum sizin yüzünüzden. Algıya kurban gittim.
Ya gördün mü?
Yani <laughs> Allah.
Ben bakmadan kapattım. Açtım hemen kapattım.
Dedim neymiş lan bu dedim. Neymiş bu dedim, bir bakayım dedim. Dünya tarihinin 4 tane kırılma noktası var. Geçen de çocuklara bahsettim. Bir tanesi 9. yüzyılda bu Çinliler, gene Çinliler.
Onlara da var ya uyuz olmaya başladı.
O at ağızları hem her şeyi yiyorlar hem de habire bir şeyler yapıyorlar.
Tipler böyle şey.
Evet.
Başımıza bela oldular ya. <laughs>
Yani umarım bu yapay zeka hareketli bir şeylerin içine konmaz. <laughs>
Güzel.